BARIŞ AKIN Emlak Ofisi'nden herkese merhaba. Bugün hızımızı alamadık. Üçüncü bir videomuzun çekimine geldik. Burası neresi? Burası tam Akbük'ün göbeği. Denize sekiz yüz metre mesafede, site içerisinde iki artı bir ve bir artı bir dairelerden oluşan çok güzel butik bir sitemiz var. Havuzlu, geniş otopark alanı var burada hemen girişte. Özel güvenliği var burada. Gene e, görüyorsunuz Şubat ayında olmamıza rağmen e, yemyeşil bir alan ve çok temiz bir site. Kış ayında olmamıza rağmen gerçekten çok bakımlı bir yer. Buradaki iki artı bir dairelerimizin tamamı satıldı. bir artı birlerden zemin kat, orta kat olmak üzere iki farklı alternatifimiz var. Biz bugün sizlere zemin katı göstereceğiz. Fakat e, geldiğinizde e, zemin kat değil de orta kat istiyorum derseniz ikisinin rakamı aynı. İkisine de bakabilirsiniz. Şöyle anlatayım sizlere. E, sitemiz çok yeni bir site. Yaklaşık e, üç dört yıl oldu buranın tamamı yapılalı. E, dairelerimiz hiç kullanılmadı. Sıfır ve içinde full eşyası var. Yani eşyalarla birlikte komple teslim edilecek. Bir temizlik yapıp direkt geçip oturabileceğiniz çok güzel bir site burası. Çok güzel bir daire. O tarafa doğru yavaştan geçelim isterseniz. Havuzu gayet büyük, kullanışlı. E, Mayıs'ın ilk haftasında açılıyor. Ekim'in sonuna doğru da kapanıyor zaten. Şu giriş kısmımız şu tarafta aslında sitenin girişi. Orada e, otopark yerimiz var. Bütün araçların rahat bir şekilde sığabileceği çok güzel bir alan. E, şu arka taraftan geçiş yapacağız şimdi dairemize doğru. Dilerseniz tabii ki e, aracınızla <clears throat> bir arkadaki mahalleye e, aracınızı gene park edebiliyorsunuz. Buradan da girişi var ama ben sitenin tamamını görün diye, iç kısmını görün diye şu taraftan giriş yaptık ve o taraftan video çekimine başladık. Dediğim gibi site çok düzenli, çok temiz bir site. E, bin iki yüz elli lira aidatı var toplamda buranın. Dairemiz yaklaşık e, Akbük'teki ortalama metrekareler bir artı birlerin kırk beş elli metrekare arası zaten. Bu da nitekim öyle. E, bunun önünde küçük bir alanı daha var. Zemin kat olmanın bazı avantajları var tabii ki. Onu da şimdi dairenin içine girince göreceksiniz. Bölgemiz denize yaklaşık sekiz yüz metre mesafede. E, burada marketlere falan çok yakınız. Zaten Akbük'ün göbeğindeyiz. Şöyle zemin kattaki soldaki daireden başlayalım hemen size anlatmaya. Bunun bir üstü de var. Bir üst dairemiz de satılık bu arada. Burası salon mutfak kısmımız. Dediğim gibi sıfır bir daire, hiç kullanılmadı ve full eşyalı. Eşyalar da hepsi yeni. Hiç kullanılmadı dediğim gibi çok güzel. Ee, burası salon mutfak kısmımız. Hemen bunun yan tarafında şöyle sizlere gösterelim. Burada bir banyo tuvalet alanımız var. Arka tarafta ise bir odamız var, yatak odamız. Güzel bir şekilde eşyalar da dizayn edilmiş. Dediğim gibi burayı alacaksınız. Sadece bir temizlik yapacaksınız. Ondan sonra geçip güle güle oturacağınız bir yer burası. Şöyle ön tarafa doğru geçelim. Ee, kırk beş elli metrekare, yani elli elli iki metrekare arasında bir oturum alanı var burada. Ee, şöyle ön kısımda bir Bahçe alanımız da var, balkon alanımız da var. Tabi burada e, ne yapılabilir? Dilerseniz şu kısmı e, katlanır cam ile kapatabilirsiniz. Burayı da yaz kış oturacağınız zaman çok güzel bir hale getirirsiniz. Genelde yurt dışındaki misafirlerimizin oturduğu, yurt dışındaki müşterilerimizin gelip aldığı bir site burası. E, yazın çok kalabalık olmuyor. Fakat e, havuzu gene de e, her sene bir Mayıs'ta açılır, Ekim'in sonunda kapanır. Çok güzel bir yer. Hemen rakamımızı verelim. Burası yüz bin euro. E, yüz bin eurodan pazarlıklı, full eşyalı bir şekilde. Ee, siz de bu güzel dairemizin sahibi olmak istiyorsanız veya daha detaylı videolarını görmek istiyorsanız aşağıda bulunan numaradan bana ulaşabilirsiniz. Kanalımızı izlemeyi ve takip etmeyi özellikle unutmayın. Teşekkür ederim. Sağ olun.